Herkese merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bu SG Mighty 800 lümen olan bir acil durum, ilk yardım, outdoor, bisiklette ya da kampta kullanmanız amaçlı şarjlı bir lamba, fener. Şimdi ben bu tanıtım videosunda herhangi bir ticari kaygım yok. Seviyorum böyle farklı şeyleri kullanmayı ve benim gibi bu şeylere, ürünlere merak saran arkadaşlara da yardımcı olabilmek, akıllarındaki soru işaretlerini az çok giderebilmek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Şimdi bakın, ben bunu bisiklete taktım. Şurada anahtarlık ya da kemere takmalık klipsi var. Şurada şişe açacak, kapak açacağı için bir yeri var. Bir de bakın şöyle altında şurada küçük bir mıknatısı var. Bu mıknatısı bisiklete denedim ama ufak olduğu için fazla bir kuvveti yok. O yüzden pek güvenmeyin buna. Ben yurt dışından, Çin'den bir telefon tutucu getirtmiştim. Onun altına bak bu, bakın bu şeyi var bir de kendisinin böyle çantaya ya da boynunuza bir zincirle bağlayabilmek amaçlı bir aparatı var. Bunu buradan geçirdim, kullanıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle izah edeyim size. Birinci seviye bu. İkinci seviye bunun bir düşüğü. Üçüncü seviyesi böyle flaşörlü. Ben bisikletteyken bile inanın gözlerimi bazen alıyor. Çok güzel bir ürün. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Hatta şöyle de söyleyeyim. Çin'den daha ucuza aldım ben bunu. Buradan, hepsi buradan aldım. Teşekkür ederim arkadaşlar.